Herkese merhaba. Ee, Hazreti Muhammed'in torunları kaç kız, kaç erkek torunu var? Şimdi e, sizlerle onu paylaşacağım. Ee, Hazreti Muhammed'in genellikle Hazreti Fatıma'dan ve Hazreti Ali'den olan çocukları bilinir. E, torunları bilinir. Diğer torunları pek bilinmez. Şimdi sizlere Hazreti Muhammed'in toplamda kaç tane torunu var onların isimlerini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle en büyük kızı Zeynep'ten Ali ve Ümmame adlı iki çocuğu olur. Evet, Ali ve Ümmame adlı iki çocuğu olur. Ali Mekke'nin fethi sonrasında küçük yaşta ölmüştür, yani torunu. Ee, Peygamberimizin ikinci kızı Rukiye'den ise Abdullah, evet Abdullah isimli bir torunu olur. O da iki yaşındayken vefat eder. O dönemin e, sağlık koşullarından dolayı çocuklar e, birçoğu küçük yaştayken e, ölüyordu. Bunlar da e, o şekilde ölmüşler. E, üçüncü kızı, en küçük kızı Hazr e, Hazreti Fatıma'dan, Hazreti Ali ile evli Hazreti Fatıma'dan Hasan, Hüseyin, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Muhsin olmak üzere beş tane torunu var. Hasan, Hüseyin ve Muhsin erkek, Zeynep ve Ümmü Gülsüm ise kızdır. Bunlardan Hasan ve Hüseyin genellikle e, tanınır. Diğerleri pek tanınmaz. Zaten Muhsin daha küçük yaştayken, bir yaşındayken vefat etmiştir. E, Hazreti Fatma'dan olan Zeynep'in, Zeynep ile soyu devam etmiştir Hazreti Muhammed'in. Onun için bunlara da Zeynebiler denir. Evet, kaç tane erkek, kaç tane kız torunu var peki? Ali, Abdullah, Hasan, Hüseyin, Muhsin. Toplam beş tane erkek torunu vardır. Ümame, Ümmü Gülsüm, Zeynep. Toplam üç tane de kız torunu vardır Hazreti Muhammed'in. Yani toplamda sekiz tane torunu vardır Peygamberimizin. Evet, e, yorumlarınızı ve e, like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. E, tabii ki abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.